Burası Interchange. Ve ben wenotrat. Bugün sizlerle Vengeful Zryachiy'i kesmeye gidiyoruz. Bir saniye, bunu tek başıma yapamam. Bana takım arkadaşları lazım. O yüzden yanıma chatten Komando Perju, Shturman'in kocası Ahmet ve Vengriffin'i aldım. Yakışıklı Vengriffin. Zryachiy haritada bir yerde spawn olacak. Önce onu bulup kesmeliyiz. Abi bu sefer gerçekten player. Gerçekten bizim geldiğimiz yol öldürdüm. Ölmek bilmiyor. Ben öleceğim herhalde. Ne oğlum bu böyle?
Gördüm, ölmüş.
Zryachiy mi vurdun ya? Yok, öldü aynen.
Ben biraz geç gördüm onu.
Aa, Zryachiy'i vurmuşsun kanka sen.
Kestiler.
Vururum, öyleyimdir ben. Yaparım.
Zira gerçekten mi? Aa, Zira.
Sen Zryachiy'i mi vurdun?
Tabii. The Rainbringer. Evet. <laughs> Kestiğimizde bir ayin noktası açılacak ve beş tane cultist bu noktada bir süre boyunca ayin yapmaya başlayacak. Eğer cultistleri ayin süresi boyunca koruyabilirsek Vengeful Zryachiy doğacak ve bizleri avlamaya başlayacak.
Halil abi saat kaç şu an oyunda?
Ee, yirmi üç sıfır sekiz akşam buradalar, buradalar. Oo! Bu bu bu. Ne o?
Geliyor. Niye sıkacak kimiş gibi bakıyor?
Çok iyi.
<laughs>
Atla.
Çok iyi.
Birbirimizi öldürmeyek yanlışlıkla ha.
Evet evet. Fakat bir handikap daha var. Vengeful Zryachiy doğduğunda lanetleniyorsunuz ve silahlarınız çalışmıyor. O yüzden yanımıza bu lanetten etkilenmeyen Pıpış ve bir çanta dolusu mermi alıyoruz.
You mother! Zıplayan benim Halil abi gel.
Okey.
Direkt mesela sağdaki yolda çıkabiliyor. Ben de şarjör attım buraya.
Tamam. Oğlum benim bu kadar şarjörüm yok. Bunlar benim mi?
Alamadığını alırım.
Bak insurance olmayan hepsini sana verdim.
Yanında da var.
Ya okey okey.
Insure'lamışım enayi gibi.
Hazırım. Nereye gidiyoruz?
Sağdaki yola bakalım.
Bakalım.
Sonra içeri girelim.
Bu ilk Zryachiy bize sıkıyor mu?
Ha, e, sıkmıyor. Yanına gidince sana vodka falan atıyor. Moonshine alanlar var.
Hadi canım.
Yayınlardan gördüm.
Önce alalım sonra keselim.
Olur. Yanına gidelim. Zaten gel gel işareti yapıyor.
Bakıyorum ben buralara.
E, bir arkadaş da bir kez ön taraftaki şeye denk gelmiş.
Nice work, man.
Konser alanında denk gelmiş. Onu üst kattan kontrol ederiz zaten.
Olur olur. Vengriffin. Bak karıştırıp bizi vurma ha. Bugün o gün değil.
So, what do we got here?
Sesin gelmiyor senin.
Biliyorum biliyorum.
Ha.
<laughs>
Yok burada galiba.
İçeri girelim.
Bakalım mı?
Orta taraflara dolanalım.
Tamam. Aleykümselam Alper, hoş geldin. Selamlar, nasılsın?
Altında falan spawn olabiliyor mu?
Hop yiyorum.
Hiç denk gelmedim. Bizim sol tarafımızdan denk geldi ses.
Ha bizden şey sıkmıyor.
Yok yok ya. Perju sıktı herhalde. <laughs> Abi bu sefer gerçekten player. Gerçekten bizim geldiğimiz yol öldürdüm. Ölmek bilmiyor. Ben öleceğim herhalde. Ne oğlum bu böyle?
Gördüm ölmüş.
Zryachiy mi vurdun ya? Yok öldü aynen.
Ben biraz geç gördüm onu.
Aa Zryachiy'i vurmuşsun kanka sen.
Kestiler.
Vururum, öyleyimdir ben. Yaparım.
Zira gerçekten mi? Aa harbi zira
Sen Zryachiy'i mi vurdun?
Tabii. The Rainbringer. Evet.
<laughs>
Oyuncu gibi görmüşüm.
Başlıyoruz. Bir ses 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 bir şey yürüyor.
Nereye attı?
Üstten bir şeyler geliyor.
Bizi, bizi
Ha oğlum, Allah aşkına niye oradan geliyorsunuz be
bak
Emercom atmış.
kardeşim?
Emercom'a verdi. Emercom tarafına doğru yürü, geçelim mesela şimdi. Ee, bu üst kattaki çıkışın olduğu yerde de veriyor mesela.
<laughs> Allah Allah ya.
Biz burada kestik geçen.
Oğlum bu
Bazılarımızda ışık şey bug'lı da olabiliyor. Işığı gören haber versin.
Ha gördüm gördüm. Ee, şeyde.
Nerede?
Burası neresi lan? Emercom.
Aha, çiftlik zaten oraya verdi ya.
Ben görmüyorum ışığı bu arada.
Bende de görünmüyor.
Siz tamam, siz neredesiniz?
Belki de Zryachiy'i sen kestiğinden dolayı sen görüyor olabilir misin?
Olabilir.
Bak bu da yeni bir şey olabilir.
Siz neredesiniz?
Biz üst taraftayız. Ee, üst taraftaki yol. Çantası çıkışın hemen üst tarafı var ya, atlanıyor.
Tamam. Biz de çantasızdayız.
Tamam, üst tarafta bekliyoruz bizi.
Tamam, biz üstteyiz.
Okey. Biri atladı çantasızdan yukarıdan aşağı.
Aha, biziz, biziz.
Okey, okey.
Nice work, bitch. No one's left behind.
Fuck, you're good.
Yes.
Yani korumak istersek gidebiliriz ama adamlar gider derlerse. Çok yaklaşınca sıkıyorlar mı?
Çıkıyorlar.
Uzaktan ya. Skoplu olan var mı?
Var.
Var bende.
Tamam okey. Onunla bir takas yaparız silahları. Ben bir thumbnail çıkarayım. Burada böyle bir ışık var mıydı?
Aa gördüm.
Neyi gördüm?
O nerede lan? Ha ben de gördüm. Ta önde ama ışık.
Evet evet. Dedim ya Merkom tarafında diye. Aleykümselam Grey, hoş geldin. Ne kadarımız var? Oğlum bu event çok güzel ya. Bence kesinlikle kapalı bir yerde oynamalıyız Zryachiy'e. Cover'lı ve kapalı. Hani bir şeyin etrafında döndürürsek daha tatlı olur gibi hissediyorum.
Kaç dakika var?
Mantıklı.
Kevin bize şey yapmayacağı bir yer olması lazım.
Çünkü
Mesela bak buranın altında scav çıkmıyor.
Perju gel şimdiden değişelim, uzaktan bir keseyim.
Olur. Atıyorum yere.
Ben de attım bana. Kandırıp kafana sıksam ya.
Ha, iki yirmi dakika var.
Ben neyden korkuyorum biliyor musun?
Koşmayacağız.
Uzaktan cultist gelirse
Ha, buraya gelir mi acaba?
açık işte açık alanda gelirse biz hepimiz silip atar diye. Kapalı yerde kesmek o yüzden mantıklı. Mesela burası bak. Gel burada keselim.
Burası iyiymiş.
Göremiyorum. Ne kadarım var?
Şuradan üstüme çıkıp görebiliyor musun? Ona baksan.
Şuna yapacağım. Bur- burada yukarıya çıkacağım.
Hı.
Aa chat bak bak bak. Ayin yapıyorlar.
P P S ağaçları al- alalım.
Lan. on beş saniye kaldı.
Arka yola geçelim mi? Daha güzel. Orası.
Tamam tamam. Geçelim.
Gelecek yakında.
Hadi bak.
Ahmet dışarı çıkma, dışarı çıkma. Bak içeride keselim.
Çıkmayayım mı?
Yok yok, içeride içeride. Aa geliyor.
Tamam geldim.
Otoyu almayı unutmayın.
Çok karanlık lan.
Evet, otoyu almayı unutmayalım.
Nereden gelecek acaba?
Bilmem. E?
Oha renge bak.
Bakalım access tunnel. Aynen şu an geldi bir yerden.
Şimdi gelecek.
Gelecek yani.
Renk çok güzel oldu.
Success. Bana mı gelecek?
Sana gelecek.
Aa bunun da üstüne çıkarız. Keseriz. Çok iyi burası.
Hayır hayır, çıkınca silahını çekiyor. Uzak sayıyor.
Pistol çekiyor. Çok uzaklaşınca.
Tamam.
Evet be.
Gelmiyor. Oğlum şey değilmişim gibi hissediyorum. Yeraltı canavarları diye A T V'de geceleri yayınlanan bir film vardı.
Normal silahla bir sıkmaya çalışayım mı?
Ne bakayım. E,
E sıktı. Yakınına girince şu an yakın değil daha bile.
bir ritüele gitsek mi?
Gelecek illa ya.
Kultistler de görünmüyor. Acaba bir tane kultist falan kesmemiz gerekiyor mu?
Bilmem. Alakası yok. Yakına gitmekte ritüel. Aha!
Geldi mi?
Ojivi dedi. Scav ya.
Scav doğdu orada.
Bu zamana kadar hep yanımda belirdi benim. İçeride dahi olsam dahi.
Diyor gelmesi gerekiyor diyor chat. Ben vurdum Zryachiy'i.
Acaba manyak dışarıda falan mı takılı kaldı duvar dibinde?
Buglandı mı?
Bir azıcık gezmeyelim ya bunun etrafında.
Bir koşalım geldiğimiz yerden. Ne yapalım? İçeri mi girelim?
Sen de kuru kafa işe... Ha, be- bizde de var o. Lanetliyiz.
Nerede var? Ha evet, lanetliyiz.
Halil abi saat kaç şu an oyunda?
Ee, yirmi üç sıfır sekiz. Akşam buradalar, buradalar. Oo! Bu bu bu. Ne o?
Geliyorum.
O Slojuvi diyen scav kev değil. Ben vururum bunu.
<laughs> Bomba atayım mı?
At. <laughs> Öldür onu. <laughs> Umurumda değil. Ben sana şöyle söyleyeyim. bir veya iki mermi yedim. altmış dörtten kırk.
Aa orada Zryachiy'i ki. Hepsi kapımızın önünde. Buraya girmiyorlar demek ki.
He.
Ve silah çekmiş ha.
Bir saniye. Evet, ne yapacağız?
Nerede tam olarak?
Hemen bak gel buradan zıplayıp görebiliyorsun.
Burada.
Aa ö biri, biri
Gördüm, gördüm. Of.
Dur dur. Madem uzaktan kesebiliyoruz, kendi silahlarımızla keselim.
bir bomba daha attım.
Bekle, pozisyon alıyorum. Ya yerim çantasını.
Şu delik arasından da vurabiliriz bu arada.
Silah bozuldu.
Silah bozulur ki sıkamazsınız.
Evet evet. Hayır, sıkarız.
Yok Halil abi.
Çalış.
Bozuldu normal silah.
Öyle mi?
Evet bozuk.
Evet evet.
Aa, bozuldu.
Yakınımızda çünkü.
Peki yakına girersek sıkmaya devam mı edecek?
Ulan buraya gelemediğini de bilmiyordum ya. Skaro.
Ee, ne yapacağız?
Bana direkt sıktı.
Ben görüyorum buradan.
Öldün mü sen?
Yok yok ben ölmedim.
Deniyor.
Ahmet'e bak, yürek yemiş. <laughs> Helal oğlum, çok sıkı tarıyorsun.
<laughs>
Taramaya devam et.
Ay.
Lavuk gelsene ya.
Anam nereden geldi?
Biz de sağdan mı girsek ne yapsak?
Ay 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 bana uzaktan kulisler vurdu.
Aman diyeyim. Keşke bomba alsaydık.
Gelin resetleyelim, resetleyelim.
Enayi yapardık.
Kimse ekipman kaybetmesin. Bu buglandı büyük bir ihtimal.
Biz gidemeyiz, kaçamayız bu arada. Buradan çıktığımız gibi peşimize dalacak. Buranın bozuk olduğunu ben bilmiyordum.
Oğlum ne alakası var? Ben S J altıyı vereceğim. Er, ta arkadan dolaşacağız, kaçacağız, gideceğiz.
Kanka direkt öldürür. Deneyelim. Ne?
Kardeşim beni kimse öldüremez.
Çıkış neresi?
Gel kardeşim ben götür.
<laughs>
Al bakayım şu S J altıyı. İç bunu, tamam mı? Attım. Burada burada.
Nerede?
Ya biz bunu nasıl becerdik?
Ben
Koskoca
Tek...
basmıştım Halil abi. Ben bastım.
koskoca adamın bak komandoya neler yaptılar bak. <laughs> Yıl basıyor, görüyor musun?
Ben gidiyorum arkadaşlar.
Ben oradan gitmem. Ben geldiğimiz yerden dönerim.
Ben buradan.
Ben kafa atmaya gidiyorum ona.
Şaka yapıyorsun.
Ben de gelirim ha öyle bir şey olursa.
Öyle bir şey olsa ben de gelirim ama kuşlara yazık söyleyeyim, alamayacağız bir daha.
Bende iki tane daha var pupuş.
Süresi gelmedi mi ya? Süresi geldi diye biliyordum.
Neyin süresi?
P, e, P P S H'ların şeyi gelmedi mi süresi?
yirmi dört dakika olmuş olabilir, evet.
Hı.
Ben bastım S C altı Tramadol, çıkıyorum bu haritadan.
Oha. Amma eriyor benim stamina. S C altı basmama rağmen.
Hmm.
Bir efekt demişim.
Hadi gel.
Bir girişimiz vardı bir de kaçışımız.
<laughs> Öyle oldu birazcık, yapacak bir şey yok. Oğlum S C altı Tramadol niye çalışmıyor?
Karışmıyor.
Boşuna bas.
Bak.
<laughs>
Bu Zryachiy bana borçlu.
yetmiş K mı geri? E takip etmeyecek mi bizi?
Ben içeriye geldiğinden yüzde yüz eminim. İçeride bir noktada bekleyebiliriz.
Tamam okey. Lan ne de güzel vurmuştum Zryachiy'i ya. Şimdi uzaklaştık, silahımız hala mı yok? Vay anasını.
Belki de o bizim yakınımızdadır. Ama ben çok vurdum ya. Gördünüz değil mi? Nasıl kafa tuttum?
Sen bayağı iyiydin ha. Korkuttun yani eve.
Yani ben on, on adım atamadı.
Bir korkuttun sanki onu. Ben de bilmiyordum.
Bir de bir shotgun var.
Geldi geldi geldi.
Ne geldi ya? Scav ya. Bağırmıyor diğeri. Siz ne görüp de sıkıyorsunuz ki ya?
Burada burada. Öldürdüm. Sizi bekleyeyim de. Zryachiy Zryachiy Zryachiy. Zryachiy.
Geliyorum geliyorum.
Sıkmıyor sıkmıyor.
Neredesin nerede?
Eee ee, ne bileyim oğlum burası neresi?
Bir havaya sık. Tamam arkasından geliyorum ben.
Bana sıkmayın.
Sıkmıyoruz ya.
Scav scav.
Abo şey, ne scav'i?
Scav'ler sıkıyor.
Scav'ler gelmiş.
Oğlum çok hareket ediyor.
Sıkıyorum ben bu Zryachiy'e. Başlayayım mı?
Hayır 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 sakın scav'leri halledelim öyle.
Bu gelenler siz misiniz? Scav mi? Scav, scav, scav.
Evet evet.
Scav'ler de geliyor.
Koşuyor Zryachiy.
Aa! Bu scav'leri alın ya. Lan yardım etsenize, niye geldiniz ben nereydi?
Öldürdüm scav'leri. Bir tane daha var. Hay anasını ya.
Ben göremiyorum ki scav'leri ya. Çimlere girmiş galiba.
Kardeşim bu deli bana bakıyor bana. Bekle lan bekle. Bekle oğlum bekle.
Bir tane daha scav öldürdüm.
Benim yanımda bu arada. Hazır mısınız?
Tamam, başka scav göremedim mi?
Yok, burada keseriz bunu.
Dur şarjörlerimi yukarı alayım.
Tamam al, hazırlanın. Oo.
Bir şeyler atsın bize ya.
Atacak atacak.
Niye sıkacak kimiş gibi bakıyor.
<laughs> Çok iyi bak.
<laughs>
Atla.
Çok iyi.
Birbirimizi öldürmeyek yanlışlıkla ha.
Evet evet.
Silahlar çok kalkıyor. Aynı yönden gelin.
Okay, we got bears.
Tamam.
Kanka bana çok kötü
Suyumu içeyim, suyumu içeyim.
Damn scav.
bakıyor.
Az önce sıkarken iyiydi.
Bakışım.
Birisi geliyor.
Aha scav.
Göremiyorum asla.
Ben de diyorum.
Ben gidiyorum oraya.
Al sen onu da, sonra başlayalım.
Ya bu bana sıkacak gibi ya. Başkasına baksın.
Bu normal Zryachiy mi?
Hayır hayır, yüzünde maske var.
Bu
Kötü.
Ha değil.
Now that's more like it. No sound. Area clear.
Okay.
Lan.
It's nothing.
Heh, bana
Göremiyorum
It's all checked out.
bakmıyor.
scav'i bu arada, çimin içinde. Çıktı.
ben gördüm burada.
Bakma lan bana.
Bende bende. Sen alsana şunu trigger'ını. Heh, o.
Dur.
Abi çok kötü ya. Elim ayağım titriyor ha.
Tamam. Hazır mısınız?
Bak. Ona ona.
Oğlum bak elinde silah var, bıçak yok. Bunu sıktığımızda bizi sıkmasın.
Vallahi bilmiyorum.
Başlıyorum.
Olacağı varsa olan. Dur göt göt evet. Başlayın. Evet. Erken boşalma.
Oo, öldü.
Öldürdüm.
Çok hızlı öldü.
Şöyle bir loot'una bakacağım, merak ediyorum da.
Gel gel.
Biz buglandırdık mı bunu ya?
Vallahi bilmiyorum. Tek tek kestik ama. Aynısı, bir öncekinin aynısı.
Aynen.
Huh.
Bu şeyi aldım.
So, what do we have here?
Ee,
Ya bu normal Zryachiy
Ee,
paşam koyuyordu.
abi.
hayır maskesi var ya.
Maskesi landmark koyuyordu.
Maskesinden dolayı anlayabilirsiniz.
Rısas kullanmıyordu ki.
Bir saniye. Silahlar hala kötü.
Hayır hayır, kırmızı olanını aldım ben. Bu şey olan. Bende grisi de var, kırmızısı da var. Bu kesmemiz gereken zirveçiydi. Hava düzelecek şimdi.
Aynen yani şey kötü olan.
Belli olur çıkınca kesen kişi ya. Söyle.
Ben öldürdüm.
De e, kulistleri kesmeye uğraşmayacağız değil mi?
Sağdan ses var bu arada.
Bir saniye. Bu mermileri, şarjörlerinizi alın. Bak drum mag bıraktınız.
Biri koşuyor sağdan.
Nerede?
Ha, benim. Benim değil.
Baktığım yönde.
Evet.
Aa, oyuncular geliyor.
Bak biri kim o?
Şu pupuşu alın. Şarjörü alın drum mag'i.
Aynen aynen. Scav play. Sana.
Kepler'miş.
Tamam gidelim o zaman hadi.
Kanka onun silahı çalışmıyordur.
Çıkalım mı?
Go go go. Anca bomba atar.
Bıçaklayalım o zaman.
Hadi kaçalım.
Bende bıçak yok lan. Ne?
Ayaklarını vuralım.
Ha, ayaklarına vuralım.
Silah düzelmedi.
Bak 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 kaçıyor.
Silah mı çalışmıyor? Ben bıçaklarım.
<laughs> Dur ben ayaklarına bir sıkayım.
Tamam ayaklarını sık bıçaklayalım.
Aha gördüm.
<laughs>
Kaçıyor kaçıyor.
Ha, öldürdü beni.
Aa sıkıyor.
O nasıl?
Ee, çalışıyor
Silahlar düzeldi, silahlar
Scav
mu silah?
düzeldi.
player lan herhalde.
Düzelmedi.
E düzelmedi silah.
Öldü, öldü, öldü.
Tamam ben geliyorum.
Scav player bu arada.
Tamam.
Aha scav geldi pompalı.
Aa railway de açılmış.
Bana sıkıyor.
Nerede?
Öldü galiba.
Öldü mü yere mi yattı?
Yo ölmemiş.
Ölmemiş. Hadi gel.
Bir tane daha var. Kalktı. Yere yattı yine. Lan bu nasıl silah? Nasıl sekmiyor bu böyle?
Ben ona bir bomba atayım da. Tut.
Çıkalım ya direkt.
Çıkalım çıkalım. Orada hala orada bir yerde. Hadi gidelim. Evet cultistler de gelebilir.
Scav'lerin sıkabilmesi çok saçmaymış ama.
Evet o ilginç.
Buglandırdık mı bunu ya? Ne oldu?
Not bad.
Yani yanımıza gelince sıkmadı işte. Ama o demek ki ilk girdiğimiz yer birazcık bug'lı bir yermiş. Oraya gelemedi Scav. Scav'ler de gelemedi, kulistler de gelemedi zaten.